Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine tek sıra güzel bir örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Şöyle daha önceden zürafalarımı yaptım yine. Yazmamın rengi hardal arkadaşlar aslında ama şöyle hardal ipim biraz daha belli oluyor. Kameramdan dolayı yazmanın rengi hiç belli olmadı. Bu şekilde hardal. Hemen örneğime geçiyorum inşallah. Baştaki zürafama ipimi tutturuyorum. Hemen burada iki tane zürafa yapıyorum. Şöyle iki tane zürafamı yaptım. İkinci zürafama dönüyorum. Burada hemen buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle 3 tane pırpırımı yaptım. Burada hemen 2 tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafama dönüyorum. Hemen bu son yaptığım pırpırımı geçiyorum. Burada pırpırımın içine 3 tane pırpır yapıyorum. Hemen tekrar aşağıya iniyorum.
Şimdi iki tane zürafa yaparak devam ediyorum. İkinci zürafama dönüyorum yine. Ve tekrar yukarıya en son yaptığım pırpırıma dönüyorum. Ve yine bu pırpırımın içine batarak 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle 3 tane pırpırımı yaptım. Hemen bu aşağıya iniyorum. Bu şekilde. Şimdi 2 tane zürafa yaparak devam ediyorum. Yine ikinci zürafama dönüyorum. 3 tane pırpır yapıyorum buraya. 2 tane zürafa yapıyorum. Pardon arkadaşlar, 2 zürafa demiştik. İkinci zürafama dönüyorum. Hemen bu son yaptığım pırpırımı tutuyorum. Ve tekrar içerisine 3 pırpır yapıyorum.
Tekrar aşağıya iniyorum. İki tane zürafa yaparak devam ediyorum. Evet, şimdi bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Biraz ilerleteyim, son haliyle döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimiz son hali bu şekilde. Tek sıra güzel bir örnek arkadaşlar. Söylediğim gibi yazmamın rengi hiç belli olmadı, ışıktan dolayı olsa gerek mutlaka. Bu şekilde umarım sizler de beğenerek, yorum ve izleyerek yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle yazmamın üzerinde göstereyim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Yapanlara kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.